Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere durağımız olan Konya Karatay'dan sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Barkış İnşaat'a konuk olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Sayın Mesher Barkış bulunmakta. Bakalım inşaat sektöründe verdikleri hizmetler hakkında bizlere ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Barkış İnşaat'ı konuşacağız. Verdiğiniz hizmetlere değineceğiz. Sektördeki başarı öykünüzü sizlerden dinleyeceğiz. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize biz Mesher Barkış tanıtmak istiyoruz. Mesher Bey kimdir, kaç yıldır sektörde hizmet veriyor?
Ben Bitlisliyim. yirmi senedir Konya, Konya'dan çalışıyorum. Bu on sekiz senedir sektörün içindeyim.
Evet, on sekiz yıl gibi çok uzun süre sektörde çalıştınız, hizmet verdiniz, yetiştiniz öncelikle bu sektörde çekirdekten gelmesiniz. Ve iki bin yedi yılından beri de resmi olarak kendi firmanızda, kendi işinizi yaparak da bugünlere gelmiş bulunuyorsunuz.
Doğrudur.
Evet, biraz verdiğimiz hizmetleri açalım değerli izleyicilerimize. Barkış İnşaat müşterilerine neler sunuyor efendim?
Yani müşterilere, müşterilerin müteahhitlerin yükünü alıyor daha doğrusu. Müteahhitin arka şeyi yani gücü diyelim yani müteahhit bina.
Aslında müteahhitlerin mutfak tarafını siz yapıyorsunuz.
Yani şeyi bırakıyor, projeyi çiziyor, işi bırakıyor, biz bitiriyoruz.
Evet, uygulamalarda iş ve işçi anlamında aslında taşeron olarak e, işin emek kısmındasınız, mutfak kısmındasınız ve çok önemli bir hizmet sunuyorsunuz. Bence inşaat sektörünün en önemli kısmı diyebiliriz. Peki sektördeki başarınızı neye borçlusunuz efendim?
Valla on üç on dört yaşında inşaatlarda çalıştım. Ee, ne bileyim yani ustalarımın çok e, her şeyini yaptım yani. Ustalarım şu an yanımda çalışıyorlar çok şükür.
Evet, tırnaklarınızla kazıya kazıya bugünlere geldiniz.
Evet.
Çok emek verdiniz. Ee, yılmadan, azimle, durmadan çalıştınız ve bu başarıyı hak ettiniz tabii ki. Sektör güven gerektiren bir sektör. Siz gerek e, güvenilir firma olarak, gerek verdiğiniz hizmetlerle, gerek kuvvetli güçlü kadronuzla sektörün şu an lider firmalarından biri haline geldiniz.
Yani bizim sektörde aslında iyi para var. Şu an bir ameliye, bir inşaatta yüz yüz elli milyon para alıyor. Yani şu anda iyi para var yani.
Evet, güçlü bir sektör, kuvvetli bir sektör.
Yani güçlü bir güçlü bir insan inşaatta bünyesini inşaatı kaldırırsa, üç ay çalışırsa bir memurun bir yılda aldığı maaşını alıyor yani.
Peki şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimiz arasında sizleri tanıyan, geçmiş yıllardan, dünden bugüne baktığımız zaman sizlerle hizmet e, anlamında birlikte olan, aldığı hizmet sonrasında duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturan birçok da değerli izleyicimiz var. Buradan bugüne kadar sizleri tercih eden müşterilerinize ne söylemek istersiniz? Teşekkür mesajınız olacak mı?
Tabii ki özellikle Konya'ya çok teşekkür ederim. Ben Konya'ya gelirken ayağımda ayakkabı yoktu. Çok şükür şu an e, durumum İyi yani. Bütün yani bütün Konya'nın insanları severim yani. Esnafından tut e, ne bileyim garibanına kadar da severim yani.
Evet, burada herkes sizi tanıyor.
Ekmek yediğim yer herkese selam söylüyor.
Hı hı. Ee, zannediyorum ki bu karşılıklı alışverişte güven ve dediğiniz gibi dürüstlük çok önemli. Siz Konya'mıza çok güzel hizmetler sundunuz. Onlar da karşılığını zaten sizlerle çalışarak, sizlere güvenerek, sizlere referans olarak vermiş oldular. Efendim ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize izin verirseniz küçük bir davette bulunmak istiyorum. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Konya Karatay'dan ve Barkış İnşaat'tan seslendik. E, taşeron olarak çalışan bu firma sektörünün en iyilerinden biri. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin Barkış İnşaat'ta çalışması bizlerin de tavsiyesi. Gerek hizmetleri, gerek geçmişte yapmış oldukları çalışmaları, gerekse kendini tanıdığınızda aslında çok da fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Efendim bizlere vakit ayırdınız. Öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyor. Sektördeki başarılarınızın bundan sonra da katlanarak devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizin ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz. Ben size teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere inşaat sektöründe parlayan ilimiz Konya'dan seslendik. Sektörün en iyilerinden biri Barkış İnşaat'taydık ve buradan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.